Monna Rosa, siyah güller, ak güller. Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Monna Rosa, siyah güller, ak güller.
Olur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakarlar taşanlar. Monna Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar.
Açma pencereleri, perdeleri çek. Monna Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monna Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereleri, perdeleri çek.
Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığında. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi, seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi.
Zambaklar en ıssız yerlerde ve vardır her vahşi çiçeklerde gurur. Bir mumun ardından bekleyen mumlar, ışıksız ruhumu parlar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde.
Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeği eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinden geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyudu turnalar, girsin rüyana, bakma tuhaf tuhaf, göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona.
Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kimin rengi ak, kimin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları.
Ben Monna Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Monna Rosa, bulurum seni.
Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Monna Rosa, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, beni vursalar bir kuş yerine Monna Rosa, siyah güller, ak güller.